Ah, gel, gel gördün mü babanı? Babanı, babanı gördün mü? Aa benim minnoşum gelmiş.
Anam ya.
Aa benim kuzucum gelmiş. Gel annem, baban gitti. Baba baban gitti, güzelce akşama kadar yat burada.
Oh be.
Hiçbir şey olmaz, merak etme sen. Bakayım İbrahim. İbrahim sen süzüldün mü iyice?
Süzüldüm anne ya.
Aa.
Süzüldüm, acımdan öleceğim. Böyle lıkır lıkır bir şey içesim var. Zaten depoda uyumaktan belim belim hep tutuldu. Çok kötüyüm ya.
Ay bak o kalpsiz baban tutturdu, iş bulacak, iş bulacak, iş bulacak. İş bulmasa ne olur benim oğluma, ben ömrümün sonuna kadar bakarım ya.
Canım anam be.
He?
İyi ki varsın ha. Babam beni hiç anlamıyor zaten. Ya ona kalsa beni bir yere verecek, getir götür yapacağım.
Anlamıyor, anlamam.
Anladın mı? Ayak işleri yapacağım. Bir yere çırak mırak olacağım. Halbuki ben kendi kapasiteme göre, kendi karakterime göre bir iş buldum. Bakalım.
Nasıl bir, nasıl buldun lan? Nasıl bir iş buldun? Söyle bakayım.
C E O'luk.
Siyolog.
Ha. Bir şirkete C E O olsam var ya, bitti gitti, yırttık. Evet ama işte oraya da hep tanıdıkları alıyorlar.
Ha.
Torpil.
Şerefsizler!
Hem de ne şerefsizler. Şimdi yapay zeka diye bir şey çıkmış.
He.
Sen duydun mu bilmiyorum.
Yok.
Ben duydum. Yapay zeka ne sorarsan sor cevaplıyormuş. Ona bir soracağım bakalım.
Bak neler araştırıyor, ne kadar bilgili, kültürlü bir çocuk, araştırmacı bir çocuk, kıymetini bilmiyorlar. Tamam annem, ee, sen şimdi güzelce yat, ben sana börek açtım, onu fırına atacağım, geleceğim, benim tosunumu ben toparlayacağım kendini. Kendini!
Kızım daha pişirmedin mi ya anne ya?
Şimdi ha, tamam dur geliyorum, geliyorum.
Ben bekleyemem o kadar. Babamın kartından köfte söyleyeyim ben.
Ver ne istiyorsan siparişini ver, canım bir şey söylese de beni sesle ben gelirim hemen, tamam mı?
Canım bir şey söylerse mi?
Hadi annem, hadi annem.
Tamam.
Ben seni
Anne ya.
Dayanamıyorum ya, bir lok.
Parçalarım seni anne. Lan!
Öldürürüm seni ha.
Çok seviyorum seni kız. Bir porsiyon köfte yapıştır. Evet, gel bakalım yapay zeka. Beni C E O yapabilir misin?
Seni C E O yapamam ama sana C E O olabilmen için edinmen gereken diplomalardan bahsedebilirim.
Bu hafta banko maç var mı güzelim?
Ben kupon yapmak için geliştirilmedim ama istersen para kazanman için bir C V hazırlamana yardımcı olabilirim.
Ya, C V ya. İzmir koşusunda sürpriz at var mı?
Of, yıldım ya.
Yıldın mı? Serverların mı doldu?
He he, serverlar doldu.
Aman yapay zeka bile sorularımı cevaplayamıyor. <laughs> Çok fazlayım ben, çok fazlayım. <laughs> Aa, şu Hindistan Ligi'ndeki maçı izleyeyim lan. Çok güzel kupon yapmıştım. Tutarsa yırtarım. <laughs> Kumanda nerede? Anne! Anne kumanda!
Ha, söyle benim minnoşum, ne oldu, ne oldu?
Kumanda çok uzakta ya.
Aa, al annem, niye bu kadar uzağa koydum ya ben? Al, izle maçını annem, izle benim maçını. Heh, bana bak. Heh, aç, sesini aç, istediğin kadar keyfine bak, tamam mı annem?
Oh be!
Allah! İbrahim, İbrahim. Anahtar sesi geldi. Baban geldi. Hemen saklan, hemen saklan. Hemen saklan, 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 saklan.
Kapı niye açılmıyor?
Aa Bilal'im, sen niye geldin? Niye geldin sen Bilal'im? İşe gitmiyor musun sen?
Çekilsene, içeri gireceğim.
Bir dakika açacağım, izin verirsen açacağım. Bir saniye ver, açacağım ben.
Ya ama çekiyorsun kapıyı.
Sen itiyorsun Bilal. Sen kapıyı itiyorsun, itme artık. Niye itiyorsun ya Bilal?
Ne yapıyorsun kızım?
Ben çekiyorum ya kapıyı. Allah Allah, kapının mekanizmasını unuttum ya herhalde bir yandan. E Bilal sen e, niye, niye geldin sen? Hadi sen işe gitmen gerekmiyor mu? Hadi sen işe git Bilal.
Ya bir dur Allah aşkına. İş yerinden aradılar.
He.
Bugün fabrikada haşere ilaçlaması olacakmış. İzinlisiniz dediler.
Öyle bir izin olabilir mi? Haşere ilaçlarsın, açarsın kapıyı pencereyi, kurenderde kalır iş yeri, havalanır. Böyle bir iş kaybı olamaz. Hemen git bu iş kaybını gel, gel, kaldır ortadan.
Ne yaşıyorsun kızım sen?
Ne yaşıyorsun ya?
Al şunu ya.
Ne buna?
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.